Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Hazara. Arkadaşlar ee, şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar ben. Ee, nasıl desem. Kardeşimle V S atıyorum. Normalde ben arkadaşlar e, iki parmaklım zaten. E, sonra arkadaşlar ben de şöyle bir karar verdim. Acaba e, iki parmak oynayıp videoya atsam nasıl olur diye düşündüm arkadaşlar. Normalde şu an beş parmak oynuyorum. Ama arkadaşlar e, benim arkadaşımın zoruyla arkadaşım şey bana şey demişti. E, neydi onun ismi ya? Bana kaç parmaktı ya? Dört parmak oyna oyna daha güzel o demişti. Ben de o ona şey yapıp dört parmak oynuyordum. Ondan sonra arkadaşlar ben de şöyle bir karar aldım. Dedim bari iki parmak iki parmak da deneyeyim, nasıl olur acaba dedim. Bayağı iyi oynuyorum. İlk önce kardeşimle V S atmıştık zaten. Şimdi videosunu çekiyorum. Başla Ebuzer. Ebuzer bir dursana. Bir vurma. Bir dur, vurma. Bakın arkadaşlar normal gerçek ayarım benim, gösteriyorum. Oyuncuyum. Ha bir de Karaya Spor'a katılmaya çalışıyorum. Videoları da atacağım. Allah, yanlışlıkla bunu seçtim. Bir dakika arkadaşlar. İki parmak yapacağım. Dur vurma. Şimdi bunu bir yapalım arkadaşlar. Basılı tuttaydı. Basılı tuttan bir çıkarayım mı? Basılı tuttan çıkarayım. Ben beş parmak olduğum için basılı tut kullanıyordum. Çok kasıyor arkadaşlar ya. on beş F P S'im. Zaten yeni cihaz alacağım. Yeni cihaz alınca başka bir kanaldan videolar gelecek ama aynı arkadaşlar. Normal Abo çok kasıyor. Kasmasa çok iyi de işte. Evet, oyun çok kasıyor arkadaşlar. Kendiniz de görüyorsunuz. Ee, arkadaşlar video aniden kapanırsa çok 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 kusura bakmayın arkadaşlar. Maalesef ki Allah geliyor. Ee, devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ee, Allah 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 Allah. Of. Kardeşim şu an arkadaşlar diğer odadan oha lan hile falan diyor. Daha yeni attığımız elde de daha çok öyle diyordu arkadaşlar. Ben normalde daha yeni attığımız elde de kardeşim iki parmak oynadım. Oynuyorum da. İşte iki parmak oynadım arkadaşlar. Ona rağmen kardeşimi full ace attım arkadaşlar hatta. Kardeşim maalesef ki arkadaşlar ben de çok şaşırdım işte. Full ace gidiyor. Ona şaşırdım ben de. Neyse hadi o susup oyuna devam edelim arkadaşlar. Mermi! Mermi. Bakın yan odadan sesler geliyor. Gömdüm seni. Hadi. Ee, diğer emojim neredeydi lan? Aa, emoji yok. Ha. Ebuzer'cim bak şöyle. Arkadaşlar ben normalde ee, boş verin. Arkadaşlar lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi ya. Ya iki parmak oyna. Ben de iki parmak oynuyorum. Ya bitecek zaten maç. Hay bu hadi ya. Arkadaşlar ses için kusura bakmayın, özür dilerim. Hadi. Ya hadi video kapanacak. Biraz kastı ama yapacak bir şey yok. Aa! Bakın boş boş sıkıyor. Of güzel ace hatta. Güzel ama kaskım bitirdi. Kaskı bitirdi arkadaşlar. Of. Hadi bakalım nasıl olacak şu. Aa! Aa! Ya of. Ee, bakalım bir ben beş parmak oyuncuyum yoksa ee, ben beş parmak oynuyorum. Durun bir beş parmak. Ebuzer bir dur. Vurma bir. Vurma bir dakika. Beş parmak oynayayım bir de arkadaşlar. Sizin için. Bekle Ebuzer. Şunu da basılı tutalım. Başla. Çok kasıyor ya. Oynayamam ki ben böyle. Arkadaşlar belki ekrandan buradan çıkacağım. Lan lan lan.
Arkadaşlar on beş F P S. Arkadaşlar şu an e, belki çok kasıyor arkadaşlar. Silah almıyor. Aa, kastı ya. Of arkadaşlar mükemmelim. Mükemmelim şu an yan odada kardeşim. Abo H S yedi. Güzel yedi. Hop bir kapat kapat. Arkadaşlar M S yirmiyi gösteriyor ama pek öyle değil. Yeni cihaz alınca daha iyi arkadaşlar, yani daha çok videolar, Erangel videolar, Fatih'e kasma videolar. Belki Fatih olduğumun videosu bile gelir yani, Fatih bile olabilir. Mermi, mermi mi? Oy! Mermi yemeden full S. Arkadaşlar e, Karayı katılmaya çalışıyorum. Etiketlerseniz sevinirim. Kara Spor'da lütfen arkadaşlar. Ee, yani yardımcı olun arkadaşlar lütfen. Lütfen arkadaşlar. Yani kardeşim öyle kötü oynuyor diye şey yapmayın. Yani botlara vurursun demeyin. Yani arkadaşlar normal maçlarda zaten çok iyi adamlar vurmuşluğum oluyor. İşte bazen cihaz yüzünden tamam ölüyorum. O da cihaz yüzünden, yoksa arkadaşlar ben ben e, zaten en fazla otuz bir kişi oluyor onda da. yirmi birini aldım zaten. Gerçek oyuncu olmasına rağmen. Maalesef ki ee, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.